Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda hipotalamus ve hipofiz bezinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi endokrin sistemde yer alan iki yapı bunlar. Şeklini şöyle kabaca gösterelim arkadaşlar. Şimdi beynin bir bölümü biliyorsunuz hipotalamus. E, ara beyinde bulunuyor. Şu yukarıdaki uzantı hipotalamus arkadaşlar. E, hipotalamusun altında bu iki lob halinde bulunan hipofiz bezimiz oluyor. Burası ön lobu, burası da arka lobu arkadaşlar. Arka lob arkadaşlar e, hipotalamusun bir uzantısıdır. Dolayısıyla arka lobdaki hormonlar aslında hipotalamus tarafından üretilir. Şimdi hipotalamusun görevlerini e, kısaca yazalım. Hipotalamus arkadaşlar hipofiz bezinin hormon salgılamasını, hormon salgısını kontrol eder. Olumlu ya da olumsuz olarak kontrol eder. Ne demek o? Ya hipofizin salgı yapması için teşvik eder ya da onu durdurur. R H salgısıyla hipofizi salgı için teşvik eder. İnhibin salgısıyla da hipofizi durdurur arkadaşlar. Aynı zamanda demin de söylemiştim. Hipofizin arka lob hormonlarını üreten yapı yine hipotalamustur. Hipotalamusla ilgili bu bilgileri bilmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu videoda daha çok e, hipofiz bezinden üretilen hormonlar ve bunların görevleriyle e, ilgileneceğiz. E, arka lobdan ve ön lobdan salgılanan hormonlar ayrı. Arka lob daha az. Arka lobdan başlayalım. Arka lobdan salgılanan birinci hormonumuz arkadaşlar oksitosin. Rahimi etkiler. Rahim dişi üreme sistemindeki yapı biliyorsunuz. Hedef organı rahimdir. Aynı zamanda süt bezlerini de etkiler. Yani bayanlarda bulunan bir hormondur. Arkadaşlar oksitosin doğumun gerçekleşmesini ve sütün süt bezlerinden akmasını, salgılanmasını sağlar. Ee, rahimi etkileyerek, rahim düz kas biliyorsunuz. Düz kasın kasılmasını sağlar ve bebeği dışarı doğru rahim iter, doğum gerçekleşir. Bu kadar. Oksitosin doğum hormonu olarak aklınızda kalabilir. İkinci hormonumuz A D H. Diğer adı antidiüretik veya vazopressin hormonu arkadaşlar. Bu e, sorularda çıkan bir hormon. Görevi nedir arkadaşlar A D H'ın? Böbreklerde suyun geri emilimini arttıran hormondur arkadaşlar. Böbreklerde suyun atılmasını azaltır. Yani suyu vücutta tutar. Eksikliğinde bir hastalık oluşur. Eksikliğinde vücutta su tutulamaz, idrarla durmadan atılır. Sık sık idrar oluşur. Biz buna şekersiz şeker hastalığı diyoruz.
Normal şeker hastalığında idrarda şeker olur. Burada idrarda şeker yoktur. A D H salgısı artarsa ne olur? O zaman da idrar yoğunlaşır arkadaşlar. Daha koyu renkli bir idrar oluşur. Çünkü su idrarla atılmaz, vücutta tutulur. Evet, arka lob hormonlarımız bu ikisi arkadaşlar. Ön lob hormonlarına bakalım. S T H, somatotropin ya da büyüme hormonu arkadaşlar. Büyümeyi sağlayan hormondur. Ön lob hormonudur. Ee, şu bilgileri yazalım. Arkadaşlar büyüme hormonu olan S T H'ın hedefi tüm vücuttur. Tüm vücudu etkiler. Çünkü büyüme tüm vücutta gerçekleşecek. Nasıl sağlar bunu? Mitoz bölünmeyi ve protein sentezini hızlandırır, arttırır. Böylece hücrelerimiz çoğalır, biz de büyürüz. Eksikliğinde arkadaşlar işte vücut büyüyemiyor, cücelik hastalığı oluşuyor. Fazlalığında e, çocukluk döneminde fazla olursa devlik oluyor. Ama yetişkinlik döneminde fazla salgılanırsa akromegali hastalığı oluşuyor. Nedir o? İşte ellerde orantısız büyüme, ayaklarda orantısız büyüme, vücut şeklinin bozulması gibi bir hastalık. Diğer bir hormonumuz arkadaşlar T S H, yani tiroid uyarıcı hormon, ön lob hormonudur. Ne işe yarar? E adı üzerinde zaten tiroid bezinin hormon üretimi için tiroid bezini uyaran hormondur. Bu kadarını bilmemiz yeterli arkadaşlar. Ee, diğer hormonumuza geçelim. Melanin uyarıcı hormon, yani M S H. Bu S H uyarıcı hormon demek, stimüle hormon. Ne işe yarar melanin uyarıcı hormon? Bildiğiniz gibi derimizde melanin pigmenti var. İşte bu deriye renk veren melanin pigmentinin üretimini arttırır. Dolayısıyla derinin renginin oluşumunda etkisi vardır M S H'ın diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer ön lob hormonumuz A C T H, adrenokortikotropik hormon ya da böbrek üstünün korteksini uyaran hormon diyebiliriz. İsmi biraz tuhaf bunun. A C T H şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Bu ne yapar? Böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesini uyaran ve oradan kabuk bölgesinden hormonların üretilmesini sağlayan hormondur arkadaşlar. Ee, A C T H bildiğiniz gibi böbrek üstü bezlerinin bir kabuk bölgesi var, bir öz bölgesi var. Ayrı ayrı hormonlar üretiyor buralardan. A C T H sadece kabuk bölgesini uyarır ve o kabuk bölgesi hormonlarını ürettirir. Diğer bir hormonumuz F S H, folikül uyarıcı hormondur e, anlamı. Folikül uyarıcı hormon arkadaşlar hem erkeklerde vardır hem bayanlarda vardır. Erkeklerde testisleri etkiler. Testislerde sperm oluşumunu sağlar ve erkeklik hormonu üretimini sağlar. Dişilerde de aynı şekilde yumurtalıkları etkiler. Yumurtalıklarda yumurta üretimini sağlar. Aynı zamanda Hormon üretimini, dişilik hormon üretimini sağlar diyebiliriz arkadaşlar. Hem erkeklerde hem bayanlarda var. L H yine lüteinleştirici hormon olarak diğer adı var L H'ın. Ön lob hormonumuz yine. Bunun da F S H'a benzer etkileri var. Cinsiyet üzerine etkileri var. L H dişilerde ovulasyonu yani yumurtanın serbest bırakılmasını sağlıyor. Menstrual döngüden hatırlarsanız. Erkeklerde de arkadaşlar e, yine testislerde hormon üretimini sağlıyor arkadaşlar. Testislerde erkeklik hormonu üretimini sağlıyor L H hormonu. F S H ve L H hem erkeklerde vardır hem bayanlarda vardır arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz F S H ve L H cinsiyet üzerine etkileri vardır. Dolayısıyla F S H ve L H hormonlarına gonadotropinler denir. Gonadları etkiledikleri için. Gonad dediğimiz yumurtalık ve testislerdir. Bu iki hormon cinsiyet üzerine etkisi olan gonadotropin hormonlarıdır. Bir diğer ön lob hormonumuz prolaktin. Yer kalmadı. Buraya yazalım. Oku şuradan e, getirelim. Anlaşılıyor sanırım. Şöyle çizdiğimiz zaman yine bir ön lob hormonundayız. Prolaktin arkadaşlar dişilerde olan bir hormondur. Süt bezlerini uyarır ve sütün üretilmesini sağlar. Oksitosinle karıştırmayın. Oksitosin akmasını sağlar. Prolaktin üretilmesini sağlar. Aynı zamanda annelik içgüdüsünü de oluşturan hormondur. Prolaktin hormonu arkadaşlar. Şimdi bu tablo ile ilgili olarak arkadaşlar ön lob ve arka lob hormonlarını ayırın. Bakın biz kırmızıyla çizdik bütün ön lob hormonlarını. Arka lob zaten iki tane hormon. Oksitosin ve A D H. Böyle ezberleyin. A D H ve oksitosin arka lob, diğerleri ön lob hormonlarıdır diye derseniz aklınızda kalır.